Hop, çok savuruyor lan.
Oğlum bu arabayı bu hareketleri yapma. Vallahi atar seni.
Sol ayna birazdan herhalde bağımsızlığını ilan edecek. Radarı da geçiyoruz. Hiç güven vermiyor. Hiç, hiç. Benimle böyle şeyler yapma diyor. Şu an yokuş yukarı çıkıyorum ve hızlanıyorum. Niye? Şuraya da bir yüz otuzla girdik. <laughs> Hayır. Direksiyonu biraz daha kırsam kayacakmış gibi hissediyorum. Araba sizde bazen konuşur. Bana güvenebilirsin diye. Bak gaza bastıkça kafa kaldırıyor. Kilometre hızı hop hop azıcık bir şey ayakası geldi. Sapsarı, çok güzel bir tarlanın yanından herkese selamlar. Bugünkü video konuğum iki bin dokuz yılında sıfır olarak aldığımız bir nokta dört benzinli atmosferik motoruyla Hyundai Accent Era. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hyundai Accent Era'yı gelin birlikte tanıyalım. Araç B segmentinde yer alıyor. Sedan, dört kapılı, benzinli ve dört silindirli. Yakıt tüketimi şehir içi sekiz litre, şehir dışı beş nokta bir litre. Motor gücü doksan yedi beygir. Manuel beş vites önden çekişli şekilde bu araçta geliyor. Sıfırdan yüze hızlanması on iki nokta üç saniye. Azami sürati ise yüz yetmiş yedi kilometre. Fakat ben bu araçta iki yüz kilometre hızı da gördüm. Toplam yıllık M T V'si dört yüz doksan yedi çarpı iki, yani altı ay boyunca bu araca dört yüz doksan yedi lira ödüyorsunuz. Motor hacmi bin üç yüz doksan dokuz C C, yani bir üç ile bir altı vergi dilimine bu araç giriyor. Maksimum gücü olan doksan yedi beygiri bize altı bin devirde veriyor. Maksimum torku olan yüz yirmi beş Newton metre ise bizlere dört bin yedi yüz devirde veriyor. Yani anlayacağınız üzere bu araç üst devirlerde canlı, alt devirlerde biraz ölü. Aracın ortalama yakıt tüketimi altı nokta iki litre. Yakıt depo hacmi ise kırk beş litre. Uzunluğuna gelirsek dört bin iki yüz seksen milimetre, genişliği bin altı yüz doksan beş milimetre, yüksekliği bin dört yüz yetmiş milimetre. Net ağırlığı ise bin yüz otuz üç kilogram. Bagajı biraz küçük, bagaj kapasitesi ise üç yüz doksan litre. Hemen lastiğe geldiğimiz zaman aracın lastik ölçüleri yüz seksen beş altmış beş R on dört seksen altı H. Buradaki H ibaresi aracın lastiğinin iki yüz on kilometre hıza kadar dayandığını bizlere söylüyor. Gelin beraber aracın iç hacmine bakalım. Şoför tarafından araca giriyoruz. Hemen sol taraftan başlarsak aracın kapılarını buradan kilitleyip açabiliyorsunuz. Arkada çocuklarınız varsa camları buradan kilitleyip açabiliyorsunuz. Aracın sadece sol ön camı otomatik bir şekilde inip kalkabiliyor. Sağ camları açmak isterseniz basılı tutmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde Ön iki kapıdan bütün kapıları kilitleyip açabiliyorsunuz. Yani bu kapıyı da açtığınız zaman bütün kapılar açılıyor. Kilitlediğiniz zaman bütün kapılar kilitleniyor. Bu ekranı biz sonradan taktık. Burada Bluetooth bağlantısı bulunmayan A U X ve U S B destekleyen bir tane teyip vardı. Geri görüş kamerası istediğimiz için bu ekranı taktırdık. Dörtlü flaşör tuşumuz hemen burada. Arka cam rezistansı burada. Araçta klima bulunuyor. Buradan klimanın şiddetini, sıcaklık soğukluğunu ve klimanın ne tarafa gitmesini istediğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir çakmaklık var. Yine burada da on iki volt çıkışlı bir enerji ünitesi var. Buraya gözlüğünüzü koyabilirsiniz. Burada güzel bir gözlük yeri yapmışlar. Üst tarafta böyle bir yer yok. Üst tarafa geldiğimiz zaman burada ne bir ayna var ne bir ışık var. Diğer tarafa geldiğimiz zaman burada kapaklı güzel bir makyaj aynası var. Sadece şoför tarafında yok. Diğer kapılarda kapı tutamacımız mevcut. Sol tarafa geldiğimiz zaman ön sis farını buradan açıyoruz. Arka sis farını buradan aktif ediyoruz. Far yükseklik ayarı buradan yapılıyor. Araçta B R C marka tüp var. Aracın kadranları ise bu şekilde gayet okunaklı. Aracımız yüz on altı bin kilometrede. Gelin şimdi yolcu kısmının genişliğine bakalım. Evet, şoförün yan tarafındaki yolcu koltuğuna oturuyorum. Benim boyum bir seksen üç, kilom yüz üç. Öne olabildiğince kendimi yaklaştırdım. Burada çok bir diz mesafem yok. Baş mesafem burada yaklaşık dört parmak. Şimdi bu genişliğe göre, şu oturmuş olduğum pozisyona göre arkaya geçelim. Bakalım arka yaşam alanı bu araçta nasıl? Arka taraftan ön tarafın görünümü bu şekilde. Arka taraf bir tık yüksek. Görmüş olduğunuz gibi kafalıklardan kısmamışlar. Yani bazı araçların ortasına koymuyorlar. Bunlar önemli şeyler. Arkadan bir darbe almanız durumunda bunlar sizin kafanızın geri gitmesini engelleyen küçük ama önemli detaylar. Koltuğu bayağı öne aldım. Bakın o öne almamla beraber şöyle rahat bir şekilde oturursam burada iki parmak mesafem var. Yine baş mesafemde yaklaşık iki parmak şeklinde. Bu araçta normalde bu şekilde yolculuk yapılmaz, ön taraftaki bir kişi için söylüyorum. Ama ben aracın maksimum verebileceği hacmi göstermek istedim. Bakın bu benim oturmuş olduğum koltuk. Ben arabayı biraz daha geride kullanıyorum. Yani bu şekilde oturmuş olduğumda arka tarafın hacmini görüyorsunuz. Ölü. Çok geniş bir araç değil. Ama önde daha kısa boylu bir insan oturduğu zaman bu genişlik bu seviyelere gelebiliyor. Ama benim boyutlarımda bir insan oturmuş olduğu zaman ki uzun yolculuklarda bu koltuk böyle olmayacaktır. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Yan tarafa geldiğimiz zaman yine kapıları buradan kilitleyip açabiliyoruz. Camları bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Burada da yine bardak koymak için ve ufak tefek araç gereçleri koymak için küçük bir cep var. Burası da şu şekilde kendisinden orijinal cepli. Bu araçta koltuk kılıfı yok. Koltuk kılıfı takmıştık. Ben çıkarttım.
Demiştim. Yani biniyorsak biz kendimiz binelim. iki bin dokuz yılından beri bu araç bizde. Hadi şimdi gelin bagaja bakalım. Bagajı ve benzin kapağını buradan açıyoruz. Bagajı bu şekilde açtım. Anahtardan bir bagaj açma tuşu yok. Buradan anahtarı çevirerek bagajı açabiliyorsunuz. Bu aracın olayı bu. Bagajı çok büyük değil, çok da küçük değil. L P G olduğu için stepne burada duruyor. Yani üç dört kişilik bir aileye rahat bir şekilde yetebilecek bir araç. Ama aile üyeleri büyüdüğü zaman, yani yetişkin oldukları zaman bu aracın bagajı yetmeyecektir. Gelin şimdi aracın motor sesini dinleteyim. Daha sonra pov sürüşe çıkalım. Hop, çok savuruyor lan.
Yok, bizim araba çok farklı.
Çok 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 savuruyor.
Atıyor kendini.
Oo, arkası yani biraz zorlasam kayacak. Evet arkadaşlar, pov sürüşe beraberce başlıyoruz. En baştan söyleyeyim, bu aracı atmosferik bir araç nasıl kullanılması gerekiyorsa o şekilde kullanacağım. Devirli bir şekilde kullanacağım. Yedire yedire kullanacağım. Bakalım her zamanki güzergahımızda Hyundai Accent bir dört atmosferik motoruyla bizlere ne sunacak? Aracın üst devirleri daha canlı demiştim ama alt devirleri de boş değil. Şehir içi için biçilmiş kaftan. Aynı zamanda boyutlarının çok çok uzun olmaması sebebiyle de park yeri ararken bulduğunuz park yerine de rahat bir şekilde girebiliyor. Araç yüz on altı bin kilometrede, bunun yirmi otuz bin kilometresi belki bende olmuştur. Yine bu tecrübelerimi size aktarmaya çalışacağım bu videoda. Arkadan savurmaya meyilli. Ne A B S var ne E S P var, hiçbir şey yok. O zaman aldığımız zaman bu paketler olmadan almıştık. Frene bastığınız zaman araba direkt kızaklamaya başlıyor. Dolayısıyla aracı tanıyıp o fren mesafesini o dereceye getirmeden freni bırakıp bir daha basmanız daha sağlıklı olacaktır. Biraz yavaşlayalım. Şimdi devir oranlarından size bahsedeyim. Sağa geçelim. Evet, yokuş yukarıyız. Gaza basıyorum, hızlanıyor. yüz kilometre hızla iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz elli devir civarında ilerliyoruz. Hızlanıyorum. yüz on kilometre hızla üç bin iki yüz devir civarında ilerliyoruz. Gaza devam, basmaya devam ediyorum. Araç bu arada tüpte arkadaşlar. yüz yirmi kilometre hızla üç bin beş yüz devirde ilerliyorum. Hızlanmaya devam ediyorum. Bu arada sol ayna birazdan herhalde bağımsızlığını ilan edecek. Ufak bir kaza geçirmiş araç. yüz otuz kilometre hızla biraz daha şey yapalım. Siz daha rahat görün. üç bin yedi yüz devir civarında ilerliyoruz. Hızlanıyorum.
yüz kırk kilometre hızla dört bin yüz devir civarında. yüz kırk kilometre hızla dört bin yüz devir civarında ilerliyoruz. Biraz daha hızlanıyorum. yüz elli kilometre hızla dört bin dört yüz devir civarında ilerliyoruz. Yani bu araç gerçekten çok seri bir araç. Hatta böyle espriler yapılır. İşte Hyundai Accent'lerde frene basınca daha da hızlanıyor diye haksız değiller. Yani hızlanma olayı tabii ki yok ama aracın frenleri çok kuvvetli değil. Çünkü araçta hiçbir güvenlik önlemi A B S, E S P anlamında yok. Evet, tüpte kullanıyordum. Şimdi aracı benzine aldım. Devam edelim. Şu an dip gaz yapıyorum arkadaşlar. yüz kırk kilometre hızla dört bin yüz devir civarında ilerliyorum. Hani diyorlar ya o araba gitmez, bu araba gitmez. Yani arabanın kullanım devirlerini bilirseniz Allah'ın izniyle gider. Evet. yüz altmış kilometre hızla dört bin altı yüz devir civarında ilerliyoruz. Radar tabelamızda gördük. Demek ki ileride radar var. Yavaşlayalım. Dönüşte gazlayarak geliriz inşallah. Gidiyor değil mi?
Araba akıyor. Ama sıkıntı şu, güven vermiyor hiç.
Yok, güven yok.
Benzini oraya koymuştum büyük ihtimal.
Olmayabiliyor bazen. Fake de atabiliyorlar.
Selektör atıyorlar. Var var ileride.
Öyle mi?
Ben selek, iki tane selektör geldi.
Şu tepenin arkasında var. Şu ileride gördüm.
Bayağı uzak koymuşlar radar tabelası.
Radarı da geçiyoruz. Devam edelim. seksen kilometre hızla hafif rampa yukarı. beşinci viteste dip gaz yaptım. doksan olduk. Araç şu an benzinde. yüz kilometre hıza geldi. Tabii araçta iki kişiyiz. Şimdi alta yorumlara yazmayın arkadaşlar. dört kişiyle çık bakalım oraya diye. O da çıkılır. Biraz daha yorucu olur. Yani kardeşim de yüz kilo civarı. Ben de yüz kilo civarındayım. Yani aşağı yukarı iki yüz kiloluk bir aracın üzerine şu an ekstra ağırlık var. Ee, kendi yükleri haricinde. Şurayı biraz zorlayayım bakayım. yüz on kilometre hızdayım. Linea ile buradan yüz elli ile çıkmıştım. yüz otuz, yüz kırk, yüz elliye geldik biz de aşağı yukarı. Yani atmosferik bir motor olmasına rağmen mesela bir otuz üç Corolla sürmüştük. Hatırlarsanız bundan bir iki video önce. Ondan daha seri hissettiriyor diyebilirim. Sanırım bu daha hafif. O yüzden daha atik bir araç. O doksan dokuz beygirdi, bu doksan yedi beygir. Bunun torku sanırım, alta yazarım, bir tık daha fazla olması gerekiyor tork anlamında. Şimdi buradan geri dönüyoruz. İki tane yokuşumuz var. Oradaki performansına da bakalım. Yavaşlıyorum. Sinyalimi verdim. Frenlere basıyorum.
Islak havalarda birkaç defa tecrübe ettim. Direkt araba kayıyor. Bilhassa araç yeni ısındığı zaman bu frenlerde tuhaf bir şey var bunda. Direkt kayıp böyle kendini sağa sola atıyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, Corolla ile buraya yüz on kilometre hızla gelmiştik. Yokuşu umarım seçebiliyorsunuzdur. Burada da aynı hıza geleceğim. Bakalım çıkabilecek mi rahat bir şekilde. Bir sonraki yokuşu da atmosferik bir araç nasıl yokuş çıkar mantığıyla çıkacağım. yüz on kilometre hızdayım. Burada vites küçültmeyeceğim. Hiçbir şekilde şunu da söyleyeyim. bir üç Multijet'le bir otuz üç Corolla'yla bu arabayı da karşılaştırmıyorum. Sadece fikir olsun diye sizlere sunmaya çalışıyorum. yüz on kilometre hızla gaza oturdum. Yokuş başladı. Tabii Corolla videosunda yağış da vardı. Şu an yüz on iki yüz on üç kilometre hızdayım. Araç yavaşlamıyor. Benzindeyim. yüz on kilometre hıza geldi. Evet. yüz on kilometre hızla geldim ve yüz on kilometre hızı korudum. Corolla ile burada doksan kilometre hıza kadar düşmüştüm. Arkadaşlar şimdi yüz kilometre hızla hafif rampa aşağı dip gaz yaptım. Yine bir radar vardı. İvmelenmesini göstermek istiyorum. yüz otuz olduk. yüz kırk kilometre hıza geldi sayılır. yüz kırk kilometre hızla dört bin yüz devir civarında ilerliyoruz. Üst devirler canlı demiştik. Bakalım üst devirde hızını koruyabilecek mi? yüz otuz dokuz kilometre hızla hafif rampaya giriş yapıyorum. yüz kırk kilometre hızla sabit kaldı. Yüksek devirlerde arkadaşlar bu araçlar, atmosferik araçlar hızlarını koruyabiliyorlar. Veyahut Accent Era koruyabiliyor diyeyim. Bakın bastığım anda hızım direkt artıyor. yüz elli kilometre hıza geldim. Bakalım şurada ne yapacak. yüz altmış kilometre hızdayım şu an. Hiç güven vermiyor. Hiç, hiç. Yani benimle diyor ki, benimle böyle şeyler yapma diyor. Hızım yüz altmış, aşağı yukarı dört bin altı yüz devirde ilerliyorum. E yüz seksen de yapar, iki yüz de yapar, gider. Bu araba gider. Ama yani viraja geldiğim anda dedi ki Ahmet, benimle böyle şeyler yapma. Ben aile arabasıyım. Beni bu kadar zorlama. Beni daha fazla zorlarsan iyi şeyler olmayabilir diye araba bana hissettiriyor. Islak zeminde bu araçlara, Hyundai Accent'lere biraz da dikkat etmek lazım. Yani altınızdan gidiverir Allah muhafaza. Kaykay gibi böyle. Evet, önüm müsait. Sen şimdi niye frene basıyorsun abla? Yapıştır. yüz kırk kilometre hızdayım.
Evet, yine hafif bir rampa. yüz elli kilometre hızla bu rampaya vurduk. yüz elli üç. Bakın dört bin beş yüz devirde ilerliyorum. yüz altmışa doğru çıkıyor. Şu an yokuş yukarı çıkıyorum ve hızlanıyorum. Niye? Çünkü araç devrinde gidiyor. Yani atmosferik aracın kullanım mantığını tekrar söyleyeyim ben. Turbolu araç gibi alt devirde maksimum torkunu vermiyor. Üst devirlerde bu araçların maksimum torkunu veriyor. Bu araçları performanslı kullanmak istiyorsanız bu araçları görmüş olduğunuz gibi üst devirlerde kullanmalısınız. yüz elli kilometre hızla gayet güzel bir şekilde ilerleyebiliyorum. Tek sıkıntım, hani bir araçta bir his olur ya, araba bana güvenme diyor. Tek sıkıntı bu. Buraya da bir yüz otuzla girdik. <laughs> Hayır. Hayır. Direksiyonu biraz daha kırsam kayacakmış gibi hissediyorum. Yani çok yüksek de bir araç değil aslında ama araba sizde bazen konuşur. Benimle şöyle yap, benimle böyle yap veya benim bana güvenebilirsin diye. Hyundai'da, Accent'da benimle konuşuyor. Evet, yüz kırk kilometre hızla. Buraya ikinci yokuşumuza geldik. yüz elli kilometre hızım şu an. yüz altmış hızlanıyor. Bakın. Performans anlamında bak gaza bastıkça kafa kaldırıyor. yüz kırk kilometre hızdayım şu an. yüz kırk kilometre hızı hop hop azıcık bir şey arkası geldi. Çok belli olmuyor ama hissettim arkasında azıcık bir şey geldiğini. Hissettin mi sen?
Araba her zaman yapıyor bunu.
<laughs> Böyle çok kurtaracak bir kayım olmadı ama azıcık böyle hani oturduğum yer münasebetiyle arabanın arkasını hissedebiliyorum.
Ben bir
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu aracın yakıtı benzin olduğu gibi bu videoların yakıtı da sizin beğenileriniz, sizin kanal abonelikleriniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.